Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Minecraft serisiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar Minecraft Survival oynuyoruz. Bu benim ilk videom. Arkadaşlar ilk videom, gerçekten ilk videom. Daha önce hiç mi hiç video çekmedim. Survival tabii daha önce oynadım arkadaşlar. Seri geri oynadım. Arkadaşlar ben size kendimi tanıtayım. Ben Antalya Muratpaşa ilçesinde oturuyorum. 14 yaşları arasındayım. Ortaokul öğrencisiyim. Atatürk Ortaokulu'nda okuyorum. İşte Atatürk Ortaokulu'nda okuyorum. Bir kanal yaratmak istedim ve bunu örnek aldım. Good luck. Good luck. İyi şanslar demek herhalde. Büyük ihtimalle böyle bir şey. İyi şanslar demek. Ben de iyi şanslar dileyerek kendime başlıyorum. Good luck Ayberk diyorum. İyi şanslar Ayberk diyorum. Ve başlıyorum serime. Biraz hastayım, sesim çok kötü çıkıyor. Hani gerçekten ben bile sesimi beğenmiyorum artık. Burada işte Good Luck diye bir seri var. Ben onu yapmıştım. Çekme şansım olmadı işte. Yine bir seri yapalım. Good Luck. Good Luck Minecraft Survivor mu? Survivor. Evet, böyle bir şey derler, Survival yazılıyor. İşte ayakmak, kalmak, açık, açık, açık. Sandık açık. Şunu açalım. Arkadaşlar serimize başlıyoruz. Maşallah inşallah diyelim serimizin devamı için. Arkadaşlar lütfen abone olun. Abone. Abone olun. Ben de serileri size sunayım daha çok. Çünkü eğer abone olmazsanız bu seri devam eder ve başka seride gelmez. Eğer abone olursanız arkadaşlarınız getirir bir sürü like gelirse, yani ben işte istemiyorum ki 15, 10 like, 10-15 like gelirse bana için yeter. Yani ilk video çünkü. Arkadaşlar saçma sapan bir yerde doğduk. Şimdi bir küfrederdim ama neyse yani. Şunun içinde çok fazla küfürler var arkadaşlar. Ama sizi kırmak istemiyorum yani ilk bölüm yani bu. Abi ama yani küfredecek kadar da envanterim iyiymiş. Arkadaşlar çok iyi bir envanterim var şu an. Gerçekten gerçekten çok iyi. Şu an ihtiyacım olanların hepsini aldım diyecektim ki almamışım. Şunları aldım. Bunu da alalım. Tamam arkadaşlar. Sadece meşaleleri toplayacağım. Ben sonra ağaç toplayacağım için. Arkadaşlar bir de şey diyeyim. Bu bölümde ev yapmayacağım. Söyleyeyim yani. Bu bölümde ev yapmayacağım arkadaşlar. Bu bölümde Yapmayacağım. Ben bu bölüm bittiğinde arkadaşlar kafama göre iki katlı bir creative modda ev yapacağım. Yani hiç şey yapmayın arkadaşlar. Creative modda ev yapacağım gerçekten. Çünkü hiç uğraşmayacağım. Bunu doku, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Direkt yap. Dırır dırır. Güzel bir yer bulacağım. Dırır dırır koyacağım. Yapacağım çok büyük. Normal adada doğduk abi. Şurada 2 metre şimdi bot yapacağız ya. Bot yapamayacağız hatta. Şimdi arkadaşlar böyle işte arkadaşlar. Ve hafta içi video çekemiyorum, bunu söyleyeyim arkadaşlar. 15 tatilde derseniz 15 tatilde İzmir'e gideceğim. Ben şu an Antalya'da Muratpaşa'da oturuyorum söylemiştim. İzmir'e gideceğim. Yani işte kapanış günü cuma olan ve cumartesi günü videolar gelecek. Ama geri kalan günler gelemeyecek. Üzgünüm. Belki son günde gelebilir 15 tatilin ama çok zor. Yani çok zor bir şey. Çünkü benim de tatile zamanım var. Yani. <laughs> Ama zaten çekerim yani. Aslında çekerim. Bir şey yok ki. Neyse işte bu benim ilk videom işte. Çok şanslıyım ya. Çok ilk video. Arkadaşlar hangi söylemiştim herhalde ya. Bilmiyorum neyse. Söylemeyeyim. Söyleyeyim. İşte reklam vermeyeyim. Telif hakkı yani falan. Telif hakkı gelmesin. İlk bölümden telif hakkı yemeyelim. Şaka zaten. Onu söylesek de gelmeyecek telif hakkı. Söylemeyelim biz. Sonra Ayberk bunu kullanıyor. Ha söyle adımı da söylemedim ya. Benim adım Ayberk. Soyadım Aydemir. İşte Ayberk Aydemir. Bana abi demeyin. Gerçekten abi demeyin. Hani bu yorumlara yazarsınız abi demeyin. Abi kimmiş Murat abiye de, Burak abiye de. Bana deme. Şu an ne dedim bir dakika. Heh, tamam. Videoyu durdurayım mı ya? Bir pislik yapmayayım ya. Pislik yapmadan duramıyorum. Canım istiyor ya. Pislik yapmak istiyor canım. Oha koyun cenneti koyun. 3 tane. Aa, öyle. Yün. Sen de gel abisi. Abisi. Senin etleriniz yenmiyor değil mi? Abi. Abi dur. Ha. Dur lan yeniyor mu senin etler? Ha yeniyormuş kanka. Bunlar yeniyormuş. Of abi. Abi benim skinim vardı. Nasıl değişti? Niye skinim gitti? Skinim vardı benim skinim. Ha, ben öbür odaya kadar gidemeyeceğim ya. Abi öbür odaya kadar gidemeyeceğim. Of. Öbür ada ne kadar kötü bir yerde doğdum abi. Cenabet bir insanım gerçekten. Ondan sonra videoyu durdurayım mı? Şöyle yukarıya kadar gideyim. Sonra oradan oraya geçeyim. Oradan oraya geçeyim. Oradan oraya. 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 Oradan da oraya.
Ama arkadaşlar burada videoyu durdurayım mı ki? Bilmiyorum. Durdurmak için tercih ediyorum. Gerçekten durduracağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bulduğum yer arkadaşlar serverda. Ama niye şurası gitti derseniz. Dur, yanlış bir yere bastım. Şurası gitti derseniz niye arkadaşlar? Evet, envanterı saçmalıyor kardeşim. Saçmalıyor, saçmalıyor. Neyse arkadaşlar, niye burası gitti derseniz arkadaşlar. Köpekler. Tam köpeği vurdum arkadaşlar. Burada bayağı bir köpek varmış. Beni öldürdüler arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şurada da görebileceğiniz gibi nerede lan? Aha. Şurada da arkadaşlar görebileceğiniz gibi sonra arkadaşlar şey yaptım. Keep inventory yaptım. Arkadaşlar hani öldükten sonra gene ölmeyeyim, şeylerin ölünce şeylerin bitmesin diye. Arkadaşlar işte bilmiyorum neden inventory alma yine gitti. Bilmiyorum, şurada var ama neden gitti anlayamadım. İşte böyle. Ben evi muhtemelen yapacağım arkadaşlar. Bu kötü oldu yalnız şunun gitmesi ya. Gene odun bulmuş. Biz odun bulmuş muyduk? Odun bulmuş değil mi? Böyle bir şey yok. İşte arkadaşlar uf abi. Abi şuradan bir şey çıkar mı? Çok iyi bir server. Şu an çok iyi bir serverdayız gibi düşünüyorum. Nasıl sırf şeydi abi. Benim bulunduğum yer arkadaşlar bir baktım arkadaşlar. <gasps> Tavşan. Biz 1.8.1 mi oynuyoruz? Evet aynen. Tavşanlar, tavşan, tavşan. Wow. Server çok kıstı ama. Abi sor bir dakika. Ha uf abi. Lag girdi, lag. Lag'a girdi şu an oyun. Çok kötü. Oyun lag'a girdi. Yarım saat sonra blok geliyor. Ve şu an vuramıyorum. Gel lan, gel lan buraya. Gel lan. Oha adamsın mı? Uf. Havada gidiyor yalnız. Bakın havada şu an. Şu an havada. Havada gidiyor birazcık. Böyle. Neyse bugünlük bu kadar olsun. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.